Öncelikle pide hamurumuzu hazırlayalım. Kıvamı elde edebilmek için on dakika iyice yoğurmayı unutmayalım.
Half past twelve, and I'm watching the late show in my room all alone. How I hate to spend the evenings on my own. Autumn winds blowing outside the window as I look around the room. It makes me so depressed to see the gloom. There's not a soul out there, no one to hear my prayer. Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away? Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Take me through the darkness to the break of the day. Movies on the end of the rainbow with a fortune to win. It's so different than the world I'm living in. Tired of T V. I open the window and I gaze into the night, but there's nothing there to see, no one inside. There's not a soul out there, no one to hear my prayer. Gimme, gimme, gimme a man after midnight.
Hamurumu yoğurduktan sonra ağzını streçleyip otuz dakika dinlendirmeye bırakıyorum burada.
Midnight, take me through the darkness to the break of the day.
Evet, şimdi pidenin içini hazırlıyorum. Burada soğanları küp küp doğrayıp soğan doğrama makinesine atıyorum.
Half past twelve, and I'm watching the late show in my room all alone. How I hate to spend the evenings on my own. Autumn winds blowing outside.
Soğanları sonra bir kaba aldım, kıymayı boşalttım üstüne. Daha sonra pul biber kattım.
There's not a soul out there, no one to hear my prayer. Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away? Gimme, gimme, gimme a man after midnight.
Pul biberden sonra tuz eklemesi yaptım. Biz burada sadece bu tür baharatları kullandığımız için, sevdiğimiz için sadece bunları ekledik. Her şeyi içine koyduktan sonra iyice karıştırıyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra içine yarım bardak yağ koydum. Daha sonra tekrar karıştırmaya başladım. Daha sonra hamurlarımı doğradım. Yuvarlak hale getirebilmek için şekil vereceğim biraz sonra.
Than the world I'm living in. Tired of T V. I open the window and I gaze into the night, but there's nothing there to see, no one inside. There's not a soul out there, no one to hear my prayer. Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away? Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Take me through the darkness to the break of the day.
Hamurlarımı doğradıktan sonra şekil verdim burada. Burada <laughs> yuvarlak açamadım, biraz uğraştım. O yüzden yardım aldım.
Half past twelve, and I'm watching the late show in my room all alone. How I hate to spend the evenings on my own. Autumn winds blowing outside the window as I look around my room, and makes me so depressed to see the gloom. There's not a soul out there, no one to hear my prayer. Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away? Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Take me through the darkness to the break of the day. Movies on the end of the rainbow with a fortune to win. It's so different than the world I'm living in. Tired of T V. I open the window and I gaze into the night, but there's nothing there to see, no one inside. There's not a soul out there, no one to hear my prayer. Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows
Evet, şekli verdikten sonra tepsiye aldım, fırın tepsime. Daha sonra buradan, e, içini dolduracağım. Biz sadece kıyma ve soğan koyduk iç olarak. E, evdekiler <laughs> sevmiyor diğer sebze türlerini. Baharat olarak pul biber ve, e, tuz koydum. Böyle daha güzel oldu.
Half past twelve, and I'm watching the late show in my room all alone. How I hate to spend the evenings on my own. Autumn winds blowing outside the window as I look around the room, and makes me so depressed to see the gloom.
Burada kendimizce şekil vermeye çalışıyoruz. Ee, ilk defa pide tecrübemiz oldu evde yapmada. Hmm, sonunda çok güzel bir sonuç elde ettik. Bence lezzetli oldu.
After midnight, won't somebody help me chase the shadows away? Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Take me through the darkness to the break of the day.
Evet, şimdi sonuca gelelim. Sonuç böyle oldu arkadaşlar. Bence çok lezzetli oldu. Tavsiye ederim yapmanızı. Afiyet olsun. Abone